Bir düşman var. O da Korhanlar. Bunun hesabını verecekler. Bedeli ne olursa olsun.
Sanki gelecek hayali kalmamış gibi. Çok büyük bir günah işlemiş de arınmak istiyormuş gibi. Ne yapıyorsun sen Ferit? Ölmek mi istiyorsun?
Ölmek ya da yaşamak, mesele bu değil ki.
Arkadaşlar merhabalar. Evet, Yalı Çapkını doksan birinci bölümün fragman ve tanıtımını sizinle paylaşırken gördüğünüz gibi olaylar çok büyük ve neler dönüyor gördünüz arkadaşlar. Ferit birini vuruyor, biri de Ferit'e ateş ediyor. O esnada Seyran geliyor, Ferit diye bağırıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, gerçekten ben şimdiye kadar Yalı Çapkını hiç sevmiyorken, hiç izlemiyorken bu bölümü gerçekten ve gerçekten çok sardı. Şu fragmanı baksanız Allah'ınızı severseniz gerçekten çok güzel bir fragmandı ve bu dizi bu bölüm sayesinde daha çok üst seviyeye çıkabileceğini ben size söylemek isterim arkadaşlar. Ve şu anda Seyran da gördüğünüz gibi şu anda Ferit silahlar altındayken Seyran ona bağırıyor. Ferit diye bağırıyor. Tabii ki Ferit şu anda ne durumda? Şu anda hepimiz, hiçbirimiz bilmiyoruz. Onu ilerleyen artık bölüm yayınlandığı zaman öğreneceğiz arkadaşlar. Bu, bunlarla ilgili yorum yapın. Yorumda konuşalım, tartışalım ve sizden ricamdır kanalımıza abone olun, bizi takip edin. Görüşmek üzere. Ben İbrahim Öztekin. Hoşça kalın.